Herkese merhaba, ben Gülçin. Bugün size bu tatlı modelin yapılışını bahsedeceğim. Ben Alize Cotton Gold'la ördüm. İpi iki kat yaptım ve dört milim tığ kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir iple örebilirsiniz. otuz bir tane ilmek çektim. Ee, on iki sıra boyunca sık iğne ördüm. Ondan sonra örneği oluşturdum. Videonun içine detaylıca bahsediyorum. Altının katı zincir çekip artı bir tane ilave ederek tabanı istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Oldukça basit bir model. Çok tatlı. Eminim her renkte ve her, yani ne bileyim makrome ip olsun, yani rafya olsun, kağıt ipi olsun. Kağıt ip de eminim ki çok güzel duracaktır. Modelimiz bu şekilde. Yapımı oldukça basit ve çok hızlı ilerliyor. Hani göründüğü kadar herhangi bir şey yok. Hazırsanız çantamızın yapımına geçebiliriz. Şimdi çantamızı örmek için otuz bir adet zincir çektim. Ee, siz daha büyük bir çanta istiyorsanız zincirleri altının katı artı bir olarak düşünebilirsiniz. Yani otuz altı mesela artı bir, otuz yedi. Ee, ne bileyim altmış ilmek altmış bir. Yani altının katı artı bir zincir. Şimdi ben daha küçük minimal bir çapraz çanta yapmak istiyorum. O yüzden otuz bir tane zincir çektim ve sıra sonuna kadar tek batarak sık iğneler yapacağım. Sıra sonunda toplam otuz tane ilmeğim olmuş olacak. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bu otuz tane ilmeği on iki sıra boyunca arttırma ya da eksiltme yapmadan sık iğnelerle öreceğiz. otuz tane ilmeğimi on iki sıra boyunca ördüm. Şimdi örneğimizi oluşturmaya başlayacağız. Köşedeyim. üç tane zincir çektim. Bir kere doladım. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batacağım. Yani şöyle baktığınız zaman şurası birinci sıra, şurası ikinci sıra ve şurası üçüncü sıra. Bu başta çektim üç zinciri trabzan sayıyorum. Aynı yere bir ikili trabzan daha yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere ikili trabzan, Aynı yere bir ikili trabzan daha. üç zincir çektim. iki atladım. Üçüncüsüne ikili trabzan, bir zincir ve bir ikili trabzan daha. Doladım. bir, iki atladım. Üçüncüye bir tane ikili trabzan yaptım. Doladım. bir, iki, üç atladım. iki atladım daha doğrusu üçüncüye. iki tane ikili trabzan, bir zincir ve bir ikili trabzan daha. Ve bu da ikinci ikili trabzan. Doladım. bir, iki atladım. Üçüncüye, yani köşeye bir tane ikili trabzan yaptım. Burayı bitirdim. Dönüyorum. bir, iki atladım. Üçüncüye ikili trabzan, bir zincir ve aynı yere iki tane daha ikili trabzan. Doladım. bir, iki atladım. Üçüncüye bir tane ikili trabzan. Doladım. bir, iki atladım. Üçüncüye iki tane ikili trabzan, bir zincir, aynı yere iki tane ikili trabzan. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bir zincir, bir, iki atladım. Üçüncü ilmeğime bir tane ikili trabzan, bir, iki atladım. Üçüncüye iki tane ikili trabzan, bir zincir, aynı yere iki tane daha ikili trabzan. Bu şekilde komple çantamızın etrafını bitirelim. Ben sıra sonuna kadar geldim. Çantamın etrafında döndüm. Şimdi şuradayım. Son ikili trabzan grubumu yaptım. Zaten iki boşluk, üçüncüye ikili trabzan yapıyorduk. Şu an sıramızın başındayız. Şimdi üç zincir çektim. Üçüncü zincire batıp kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Buradan sonrası daha basit ilerleyecek. Doladım.
Şu ikili trabzanın altından, içinden değil, altından geçirdim. İpimi çıkardım ve bir tane ikili trabzan yaptım. Doladım. Şu ikili trabzanların zincir çektiğim ortalarına yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan, bir zincir ve bir ikili trabzan daha. Bir önceki sırada nasıl yapmıştık? İkili trabzanlar grubunu yaptık. Sonra tekli bir tane ikili trabzan yaptık. Bunu yine ikili trabzan yapacağız ama buraya değil, sadece alttan geçireceğiz. Ve alttan geçirip bir tane ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. Grubun ortasına geldim. İki tane ikili trabzan, bir zincir ve bir tane, bu da ikinci ikili trabzan. İkili trabzanların ortasına yine ikili trabzan grubu yapıyoruz. Teklileri de de yine alttan geçirip ilmeğimizi çıkartıp ikili trabzan yapıyoruz. Devam edelim. Bir zincir ve bir ikili trabzan. Doladım. İkili trabzanın altından hiçbir yere batmadan altından geçirdim ve ikili trabzan yaptım. Bundan sonra bütün sıralarımız bu şekilde devam edecek. Zaten yine bir sıraya geçtiğiniz zaman yine şu ikili trabzanın altından geçireceğiz. Buralara yine ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Bu şekilde çantamızın boyu istediğimiz yere gelene kadar örebiliriz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. İkili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan. Tekli trabzana geldim. Yine altından geçirdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bunu çantamız istediğimiz boya gelene kadar öreceğiz. Ben çantamı istediğim boya gelene kadar ördüm. Çok tatlı oldu. Toplamda on dört sıra ördüm. Bir tane de şöyle tatlı minnoş bir sap yaptım. Bunu daha önceki videolarımda e, bulabilirsiniz. Orada yapmıştım. Ya da hemen gene göstereyim kısaca. Madem şimdi videolarda aramayın, diğer videolarda.
Zincir çektim, ipimi sabitledim. İki tane zincir çektim. Ve birinci zincirin kenarından ilmek çıkardım ve bir sık iğne yaptım. Yine birinci zincirin diğer kenarına battım. İlmek çıkardım. Sık iğne yaptım. Döndürdüm. Şuradan ilmeklerimi aldım. Sık iğne yaptım. Şurası. Çevirdim. Geçirdim, ilmek çıkardım ve sık iğne yaptım. Böyle döndürerek çantanızın sapını istediğiniz boya gelene kadar örebilirsiniz. Bu başlarda böyle çok anlaşılmıyor ama ördükten sonra çok tatlı bir model oluyor. Böyle döndürerek istediğiniz boya gelene kadar örebilirsiniz. E, çantanın yapılışı bu şekilde. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda ya da Instagram üstünden sorabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.